Uygulanan fizik testi kategorik bir şekilde puanlandığına göre testin aritmetik ortalaması aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, maddelerin doğru üst ve alt gruptan doğru cevaplanma sayıları verildiği durumlarda bir testin aritmetik ortalamasını bulabilmek için öncelikle her bir maddenin güçlük indeksini hesaplamalıyız. Daha sonra ise testte bulunan maddelerin güçlük indekslerini toplayarak testin aritmetik ortalamasına ulaşırız. Bunu şu şekilde formülize edebiliriz arkadaşlar. Testte bulunan maddelerin güçlük indekslerinin toplamı testin aritmetik ortalamasını verir. Buna göre birinci maddeden başlayarak bütün maddelerin güçlük indekslerini hesaplayalım. Birinci madde üst gruptan 50 kişi, alt gruptan 30 kişi doğru cevaplamış. Üst ve alt grupta 100 kişi vardı. Buradan birinci maddenin güçlük indeksini 0,80 olarak buluruz. İkinci maddenin güçlük indeksini hatırlarsanız bir önceki soruda 0,55 olarak hesaplamıştık. Üçüncü maddenin güçlük indeksini hesaplayalım. Üçüncü maddeyi üst gruptan 20 kişi, alt gruptan 5 kişi doğru cevaplamış. 20 artı 5. Üst ve alt grupta 100 kişi vardı toplamda. Buradan 0,25 olarak buluyoruz. Dördüncü maddenin güçlük indeksini hesaplıyorum. Dördüncü madde üst gruptan 30, alt gruptan da 30 kişi, toplamda 60 kişi doğru cevaplamış. Üst ve alt grupta 100 kişi vardı. Bunun güçlük indeksini de 0,60 olarak buluyoruz. Son olarak 5. maddenin güçlük indeksini hesaplayalım arkadaşlar. Üst gruptan 25 kişi, alt gruptan 15 kişi doğru cevaplamış. Bunu da toplam 100'e böldüğümüz zaman 5. maddenin güçlük indeksini de 0,40 olarak buluruz. Bulunan bu güçlük indekslerini toplayarak da testin aritmetik ortalamasına ulaşacağımızı söylemiştik. Birinci maddenin güçlük indeksi 0,80, ikinci maddenin güçlük indeksi 0,55, üçüncü maddenin güçlük indeksi 0,25, dördüncü maddenin güçlük indeksi 0,60, beşinci maddenin güçlük indeksi de 0,40 arkadaşlar. Burayı topladığımız zaman doğru cevabın 2,60 olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla testin aritmetik ortalaması E seçeneğinde verilen 2,60 olacaktır.